Herkese merhaba arkadaşlar. Bu yine topuklu ayakkabılarımla ve sizlerle birlikteyiz. Berkay yakalıyor. Arkadaşlar orada benim. Berkay'ı öyle bir döveceğim ki. Berkay şu anda bana. Berkay'ın haberi yok video çektiğimde. Hem de arkadaşlar o çektiğimiz videoyu sildim ve beni dayak komasına soktu. Ama ilk yanındayım. Git. Yavur. Kaçıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın. Özellikle. Aa pisi. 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 Kaçtı mı? Pisi pisi kaçmaz. Sen ona bir şey yaptın. Pis. Arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar. Ama sevdin işte, ne güzel. Ay. Arkadaşlar ben sevebiliyorum pis pisimi ama yani elimi alıp gezdirmiyorum. Arkadaşlar o değil ne. <laughs>
Buradan bir tane odun alalım.
Adana. Hadi. Yallah. Bismillah. Ya Halle. Benim adım kim? Senin adın sen. Benim adım kim? Senin adın sen.
Koparan.
Ama toz koparan, toz koparan. Var mı senden uzatan?
Var mı benden güven?
Yok.
Var mı Berkay'dan güçlü?
Salak bu. <laughs> Eh.
Arkadaşlar köpek orada.
Anne Toz Koparan, to, arkadaşlar Toz Koparan İskender'in bütün videolarını oldum ve Toz Koparan'ın da bütün videolarına abone oldum.
Ve bize de like atıp kanala.
Ah!
Ben sana like diyeceğim, sen kanala like.
Hmm. Ama arkadaşlar Toz Koparan İskender'i hiç sevmedim.
Sen de diyeceksin ki arkadaşlar ben like diyorum.
İğrenç.
Esila diyor ki kanala abone olur musun?
Kusacağım. O yüzden ama kesmedim arkadaşlar.
Esila like.
İzliyorum gayet de.
Esila like.
Bütün video.
Kanala abone olur musun?
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bak arkadaşlar şurası çok saçmaydı.
Like. Like.
Neymiş? Laboratuvar yapıyormuş. Ay söyleyemedim. <laughs> Neymiş?
Like. Like.
Geliyormuş arkadaşlar.
Like.
Neydi?
Du, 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 du.
Ne yapıyordu ya? Bir şey yapıyordu. Ne yapıyordu Berkay? Hani Toz Koparan İskender'i gönderecekti ya. He, zaman makinesi yapıyormuş veya. Hı. Hayatta öyle bir şey olmaz. Beni.
Evet, herkesin işini bitiriyor.
Ama arkadaşlar ben bu videodan neyim biliyor musunuz? Duygu, Duygu'yu çok seviyorum. Kasırga tarafını çok seviyorum. Kasırga tarafını çok seviyorum gerçekten. Kasırga çok hoş. <laughs> Berkay da Tayfun zaten. Tayfun'a benziyor. Ancak Tayfun bu Berkay zaten. Ah! Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bu
Arkadaşlar. He ne oldu ki?
Tayfun bu ne oldu ki? Tayfun he Tayfun. Tayfun.
Biz ailece he ne olduk ki?
Arkadaşlar bu arada ah! Ben size Toskopan İskender'i gene anlatmaya çalışacağım. Toskopan İskender artık öldü. Ölsün zaten. Ölmesin. Öldü ama. Ne yapalım? Ölmedi ki. Neden öldü diyorum ben. Saçma. Video çekmeye hala devam. Devam devam. Arkadaşlar. Ben, bu arada Elif'in ben küçüklüğünü çok seviyorum. Hmm, yok bir şey geri dön. Düzce'de yaşayanlara kalp gönderiyorum. Kalp yapamıyorum çünkü elimde bir sopa bir de telefon var.
Aha iki çocuk gidiyor lan.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim de. Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Toskopan İskender'den herkese selam gönderiyorum.
La arkadaşlar bir bakın.
Arkadaşlar abone olmayı, beğenmeyi, kalp atmayı unutmayın.
Acaba.
Toskopan İskender'de diğer bölümde arkadaşlar bahsedeceğim.
Like.
Hemen onu çekeceğim bundan sonra bay bay.
Like.